Herkese merhaba arkadaşlar. Afife Hira ile Behiye'nin ilgilenmesini istedi ve Eylül'ü Hira'dan uzaklaştırmaya çalışıyor. Eylül Afife'nin şüphelendiğini fark etti. Afife Eylül ile ilgili şüphelerini nihayet Hira'ya anlattı. Hira ilk önce Eylül'ün böylesine büyük bir kötü bir şeyi yaptığına inanmak istemedi. Ama Hira Eylül'ün elinde ultrason fotoğraflarına baktığını gördü. Daha sonra Eylül'ün yalan söylediğini fark etti. Hira Eylül'ün gerçekten bebeğine zarar verdiyse Eylül'e büyük bir bedel ödeteceğini söyledi. Hira işini kesinlikle şansa bırakmasın ve Eylül'ün yaptıklarını bir an önce ortaya çıkarsın. Orhun Eylül'ün Yüksel'i öldürdüğünü ve Hira'yı zehirlediğini öğrensin. Baykuş Eylül'ün sonu artık gelsin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Diğer tarafta Elif, Refik ile konuşmak için ısrar ediyor. Aziz Elif'in vazgeçmeyeceğini nihayet anladı. Bu nedenle Aziz, Elif için Refik'in yerini bulmaya çalışıyor. Aziz Refik'in kız kardeşinin adresini öğrendi ve Refik'in fotoğrafını Elif'e verdi. Aziz bu hayatta Elif'ten daha değerli hiçbir şey olmadığını söyledi. Aziz Elif ile birlikte gerçeği ortaya çıkarmaya çalışacak. İyi kalpli Aziz, Elif, Orhun ve Hira için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Elif ve Hira tüm yılanların başını ezecek. Afife Eylül hakkında araştırma yapmaya başladı. Afife Eylül'ün telefon görüşmeleri dahil kimlerle iletişime geçtiğini öğrenmek istiyor. Suzan Elif'in Refik'i bulmaya gideceğini öğrenecek. Maalesef Suzan Behiye'ye tokat atacak ve Behiye'nin sonsuza kadar susmasını isteyecek. Suzan her geçen gün daha da tehlikeli olacak. Suzan Behiye'yi tehdit edecek, eğer Behiye durmazsa Elif'e zarar vereceğini söyleyecek. Umarım Suzan Elif'e zarar vermeye çalışmaz.